1759 yılının sisli bir gecesinde Delhi Sarayı'nın surlarından gizlice sarkan bir gölge vardı. Bu Şehzade Ali Cevher'di. Babası II.
Ama bizim içeri almanız gerek.
Alemgir, gaddar vezir İmadülmülk tarafından sarayda katledilmişti.
Emir böyle.
Ali Cevher biliyordu ki eğer sarayda kalırsa sıradaki cellat onun için gelecekti. Yanında sadece birkaç sadık adamıyla doğuya, Bengal ovalarına doğru kaçtı.
Bengal'e varmak zorundayız. Atları zorlayın. İleri, ileri.
Yolda babasının ölüm haberini aldığında tozlu bir yol kenarında kendisini Şah Alem adıyla imparator ilan etti.
Şahzadem, affedin ama. Babanız hünkârımız hain bir saldırıda şehit oldu.
Artık bir imparatordu ama ne başkenti, ne hazinesi, ne de bir ordusu vardı.
Gökler şahit olsun. Ben Şah Alam.
O göçebe bir tahtın sahibiydi.
Bu toprakların tek hükümdarıyım.
Şah Alem, atalarının mirasını geri almak için büyük bir kumar oynadı.
Eğilin. Gezgin bir tahtın sahibiydi. Yorgunluk ve zaferin gölgesinde Hindistan'ın derinliklerine doğru ilerliyordu.
Avat Nevvabı ve Bengal'in devrik yöneticisiyle devasa bir ittifak kurdu.
Kaybedecek zamanımız yok. Bengal'ı kurtarmalıyız.
Karşısındaysa Hindistan'ı yavaş yavaş yutan bir dev İngiliz Doğu Hindistan Şirketi vardı.
Ancak askerlerimiz henüz hazır değil. Nawab beklemeli. Durum kritik. Şimdi harekete geçmeliyiz.
1764'te Buxar Meydan Muharebesi'nde Babürlülerin o eski ağır ve hantal ordusu İngilizlerin modern ateş gücü ve disiplini karşısında darmadağın oldu.
Hücum edin, kılıçları çekin. Ateş serbest, hat boyunca ateş edin.
Şah Alem savaş meydanından sağ çıksa da siyasi olarak ölmüştü. İngilizlerle imzalamak zorunda kaldığı Allahabad Antlaşması'yla imparatorluğun kalbi olan Bengal'in vergi toplama hakkını onlara devretti. Artık o, kendi topraklarında İngilizlerin verdiği yıllık harçlıkla yaşayan bir maaşlı emekliye dönüşmüştü.
Battı saltanatım güneşi, akşam uzun. Ayrılık yarasından gönlüm hasta.
Şah Alem'in kalbi hep Delhi'de, atalarının Kızıl Kalesi'ndeydi. 1772'de İngilizlerin korumasından kaçıp yükselen güç olan Maratalarla anlaştı. Maratha lideri Mahadji Shinde'nin ordularının korumasında Delhi'ye, atalarının tahtına geri döndü. Şehir halkı onu çiçeklerle karşıladı ama Şah Alem biliyordu ki artık Kızıl Kale'de bir imparator değil, Marataların elinde değerli bir rehineydi. Şah Alem'in hayatındaki en korkunç sayfa 1788 yılının yazında açıldı. Sarayda büyüttüğü, vaktiyle babasına isyan eden bir Afgan kabilenin oğlu olan Gulam Kadir Rohilla intikam ateşiyle sarayı bastı. Gulam Kadir, Şah Alem'in çocukken kendisine yaptığı veya yaptığını iddia ettiği bir haksızlığın bedelini tüm hanedana ödetmeye kararlıydı. Haftalarca sarayda bir dehşet hüküm sürdü.
The audio is intense and dramatic, featuring the sounds of a struggle.
Gulam Kadir, Şah Cihan'ın hazinelerinin yerini söylemesi için şehzadelere işkence etti.
Heavy thuds and impacts are heard. Hala görüyor musun?
Prensesleri halkın önünde küçük düşürdü.
Görüyorum. Sen ne gördün?
Sonunda 10 Ağustos günü Şah Alem II'yi tahtından indirip yere yatırdı. Gulam Kadir, imparatorun göğsüne oturarak kendi elleriyle Şah Alem'in gözlerini oydu.
Efsaneye göre Gulam Kadir, kör bıraktığı padişaha alayla sordu: "Hala bir şey görüyor musun?" Yaşlı ve acı içindeki padişah şu cevabı verdi: "Kur'an'la benim aramdaki perdeden başka bir şey görmüyorum." Gulam Kadir daha sonra Maratalar tarafından yakalanıp idam edilse de Şah Alem için artık dünya ebediyen kararmıştı. Hayatının geri kalan 18 yılını kör bir adam olarak sadece sesleri dinleyerek geçirdi. Şiire sığındı. Aftap mahlasıyla yazdığı şiirlerde kendi talihsizliğini ve imparatorluğun hazin sonunu anlattı.
Saltanatın yükü ağırdır. Şiir, ruhumuzun fısıltısıdır sessizlikte.
1803 yılında İngilizler Delhi'yi ele geçirdiğinde General Lake saraya girdi. Karşısında kirli ve yırtık pırtık bir ipekli kaftanın içinde sönük gözlerle boşluğa bakan zayıf ve yaşlı bir adam buldu. İngilizler ona hürmet gösterdiler, maaşını artırdılar ama o artık sadece bir Delhi kralıydı. 1806 yılında 82 yaşındayken vefat etti. Mezarı Kutup Minar Külliyesi'nde atalarının yanındaki sade bir kabirdir. Şah Alem II, Babürlülerin bağımsızlık için son kez kılıç kuşanan ama kaderin en ağır sillelerini yiyen hükümdarıydı. O öldüğünde Babür İmparatorluğu artık bir devlet değil, sadece bir hatıraydı.